Ha, kamera başladı mı? Ya üf. Kamera başlamış. Desenize ya. Selam. Ay, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kanalımıza geldiniz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkürler. Çünkü e, yüz elli abone olmuşuz. Sizi çok seviyorum. Buradan da abone olanları kalp. Üf, tablet kapandı. Arkadaşlar bugün e, <clears throat> oyun oynayacağız. Yerel seçim iki bin yirmi dört. Bakın. Şurada bir yerde. Bakın. Şurada. Hemen gidik. Arkadaşlar açılana kadar size göstereceğim. Yazıyı ters okuyorsunuz ama yani yapacak bir şey yok. Valla her an burnunuza sokabilirim. Gelin gelin yaklaşın. Yaklaşın da burnunuza sokmayın. Arkadaşlar siz ters görüyorsunuz, okuyayım. Yerel seçimi iki bin yirmi dört oyunu. Arkadaşlar hiç kimse galiba kanalımdaki videoları izlemiyor. Çünkü ben bakıyorum bazenleri. Ve çok sıcak. İstanbul'da oturanlar like atsın. Güneşin yakında olanlar Allah'ına kavuşmuştur artık. Aha. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bir tane yerler var. Oraya gidemiyorum. Bittik biz. Üst kıyafet ben böyle mi dedim? Hep siyah olsun. Yok yok, içi siyah olmasın. Ya çok sinir bozucu. Ya. Tamam. Ee, alt kıyafet.
Ayakkabı. Üstümde sadece beyaz renk var. Diğerleri full böyle. Arkadaşlar tabii ki de kel olmayacak. Saçsız hayatım olsun. Hayatım olsun istemiyorum. Ee, arkadaşlar kel yapmayı düşünmüyorum. Ya sizin için para ödüyorum. En güzel saçı alıyorum. Arkadaşlar düşünsenize saçı maviye boyuyormuşum. Boyadım. Uy, çok kötü olmuş. Allah'ım keşke boyamasaydım. Heh, tamam. Kahverengi yaptık. Güzel. Sakal yapalım mı? Bence yapmayalım. Tamam arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bitti. Hı. Arkadaşlar AK Parti yapacağım aslında ama AK Parti olmuyor. Şey yapacağım maalesef ki. İyi Parti. İyi Parti oluyor. Çünkü orada güneş var. Ee, bir şey yok. Bu arada arkadaşlar ben bir tane espri buldum. Bunu anneme de söyledim. Şimdi arkadaşlar AK Parti'de AK. Hepsinde arkadaşlar hepsinde şey yani. Ee, şöyle. Ee, bir tane AK Parti. Bakın A Parti. Parti yapıyorsun. Ak dediğinde de aklına geliyor. Parti dediğinde de parti yapıyorsun. Ama parti parti bilmiyorum. İyi Parti'de de bilmiyorum. C H P onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar sesimi kısayım. Duyamazsınız beni. Tamam. Aa, orada ne yazıyordu? O ses ne? Hı? Arkadaşlar bekleyin.
Bir şey değilmiş, korktum ya. Arkadaşlar demin yazarken orada ne yazıyordu biliyor musun? Tamam. Tamam. A'yı koymamışlar. Çok saçma. Neyse. Arkadaşlar bayrağımızı da koyduk muydu? Oyuna başlıyoruz. Logo mu? Logo, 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 logo. Arkadaşlar e, burada başlayamıyoruz. Arkadaşlar maalesef burada bitiyoruz ama çok güzel oldu. İnsan değiştirdik en azından. Ama arkadaşlar bayağı bir sürü videolar gelecek. Sakın videomu kaçırmayın. Görüşürüz.